Günaydın. Şuraya oturayım. Ups, içindekiler düşmeden. Kahvaltı etmeye çıktım, geldim. Bugün pazar. Sizinle bir pazar günümü paylaşmak istedim. Babam yeni Sırbistan'dan geldi. O yüzden arkada gördüğünüz poşet kocaman bir market alışverişi. Aslında marketten çok orada Plazma diye bir bisküvi var aslında. Ve çok popüler. Her şeyde kullanıyorlar. Dondurmada, tatlılarda. Çok eski bir şey. Eski bir marka diyeyim. Onun çeşitli çeşitli çikolatalı vesaire böyle bisküvileri var. Onlardan getirmiş. Bir de minik bir parfüm hediyesi var. Saat şu an 10. 2 saat sonra öğrencim gelecek. Ortalığı birazcık toparlayacağım onun için. Ve sonra dersim var. Şimdi market alışverişini göstereyim size. Market harici. <laughs> Bu parfümü ilk defa kullanacağım ama aslında benim kullandığım parfüm Versus'tu. Bu da Bright Crystal diyor. Umarım güzeldir. Güzel kokuyordu denediğimde. Bakalım. Şimdi benim yemeklerde en çok kullandığım şu vegetalar. Bunlar sebze çeşnisi. Hep soruyorlar ne diye. İşte bunlar bu. Bunlar da çok eski. Yugoslavya döneminden kalma ürünler. Arkadaşlar plazmanın bir şöyle hali var. Aynı kedi dili gibi olan. Yediğimde bir gün gösteririm. Bunlar normal kedi dili gibi olanlar. <clears throat> Şöyle toz hali var. Bunlar bayağı böyle magnolia tarzı şeylerin yapımında kullanılıyorlar. Şöyle bitter ve beyaz çikolatalı, üstü ceviz kaplı atıştırmalıklar var. Bir de o kedi dili gibi olanların etrafı çikolata kaplı olanlar var. Böyle. Ve en son bir de şunu getirmiş. Bu yeni galiba. Bunu görmemiştim. Çubuk gibi galiba. Bunun içi de cevizli ve çikolata kaplı. Bu şekilde bayağı bir atıştırmalığım oldu.
Aslında bu akşam annemin evine gideceğim. O yüzden kendime güzel bir kıyafet de almam lazım. Yarın kuaföre gidiyorum sabahtan. Ve ilk defa arabayla annemin evine gideceğim aslında. Bugün yalnız başıma galiba ikinci kez araba kullanacağım. Bakalım pazar trafiği. Yanıma ne alacağım onu karar vermeye çalışıyorum şu an. Havalarda bayağı ısındı. O yüzden böyle ince bir şeyler alabilirim diye düşünüyorum. Bakalım. Efsane bir öğle yemeği yedim. Patlıcan ve mantarları önce fırına verdim. Bir yarım saat kadar piştiler. Ondan sonra zeytinyağıyla tabii ki. Ondan sonra üzerine salçalı bir sos yapıp onunla karıştırıp tekrar fırına verdim. Öyle de bir 20 dakika, 15-20 dakika pişti. Evet, şimdi arabaya bindim. Bir sürü bavulla. <laughs> Evet, camları açacağım. Şimdi Bluetooth'u bağlayalım. Evet, Bağdat Caddesi'ne çıkmak üzereyim. İyi gidiyoruz. Evdeyim. Sakız. Kuyruğumla dövüyorsun. Şimdi piyano çalışacağım. Sonra köpeğimizi gezdireceğiz. Ve akşam yemeği yeriz muhtemelen. Böyle. <laughs> Mutlu sen çok mu tatlısın? <laughs>